İslam'da fikir özgürlüğünün ölçüsü, sınırı nedir? Mesela İslam'ın hakim olduğu bir devlette bir ateist fikirlerini beyan etmek için televizyona çıkmak istese İslam'ın bu konuda görüşü ne olur? Bir Müslüman için fikir özgürlüğünün sınırı var, bir de Müslüman olmayanlar için. Müslümanlar için fikir özgürlüğünün sınırı Kur'an'a ve sünnete ve icmaya aykırı olmamasıdır. Kur'an, sünnet ve icma ile sınırlanır. Onun dışında kıyas ve daha aşağı derecedeki ilmi deliller sonucunda yapılan içtihatlar, bunlara aykırı görüş beyan edilebilir. Bir alim icabında Hanefilerin yaptığı bir kıyası kabul etmez. Ne bileyim, bir Hanefi icabında Şafilerin bir görüşünü kabul etmez, bir içtihadını kabul etmeyebilir. Yani eğer Kur'an'la sabitse ona aykırı görüş beyan edemeyiz. Sahih sünnetle sabitse, ittifak varsa ona aykırı görüş beyan edemeyiz. Sünnet böyle de böyle olsa da ben öyle düşünmüyorum diyemeyiz. Müslümansak. Sonra icma varsa o meselede bu kadar alim yanlış yapmış, tek ben doğruyum diyemeyiz. İcmaya aykırı görüş beyan edemeyiz. Onun dışında bir Müslüman konuyu biliyorsa görüşünü beyan edebilir. Konuyu bilmiyorsa yapması gereken bilenlere sormaktır. Müslüman olmayanlara gelince, tabii ki Müslüman olmayan birisine sen de Kur'an'a uyacaksın, sünnete uyacaksın, icmaya uyacaksın diyemeyiz. Onlar için fikir özgürlüğünün sınırı ne olmalı? Kendi dininin sınırları onun için sınırdır. Kendi dininin sınırları, dini varsa, dini yoksa o zaman da tüm insanlık aleminin yanlış gördüğü şeyleri, tüm dinlerin yanlış gördüğü şeyleri savunmasına izin verilemez. Mesela adam öldürmeyi savunamaz. Terörü savunamaz mesela. Yani mesela hırsızlığı savunamaz. Faizciliği savunamaz. Kumarı savunamaz.
Ahlaksızlığı, namussuzluğu savunamaz. Bütün dinler ve bütün insanlar bunu yanlış görür. Mesela diyelim yollarda çırılçıplak gezmeyi savunamaz. Efendim özgürüm, çırılçıplak gezmek istiyor canım. Anadan doğma. Buna izin verilemez. Dünyanın en demokrat ülkelerinde bile buna izin verilmez. Toplumsal ahlak diye bir şey var. Tüm insanların kabul ettiği bazı şeyler var. Dinli dinsiz fark etmez. İnsanın kabul etmeyeceği şeyler bunlar. Müslüman veya değil. İnsan bunu kabul etmez. Onlar için de fikir özgürlüğünün sınırı odur. O mesela Müslüman değilse İslam'ı eleştirebilir. İslam'ın bir hükmünü kabul etmeyebilir. Zaten Müslüman değilim diyor adam. Ama mesela Peygamberimize ya da Kur'an'a ya da Allah'a hakaret edemez. Bu fikir özgürlüğü kapsamına giremez. Aslında hakaret kimseye edilemez zaten. Mesela bugün fikir özgürlüğü olan ülkelerde bile hakaret gene suçtur. Eleştirirsin ama hakaret edemezsin. Şimdi peygambere hakaret tabii ki fikir özgürlüğü kapsamında olamaz. Özetle Müslüman için fikir özgürlüğü Kuran ve sünnetle ve icma ile sınırlıdır. Bir ateist için ise tüm insanların kabul ettiği ortak değerler ile sınırlıdır ve onları savunmasına izin verilemez. Mesela terörü mü savunacak? Mesela zinayı mı savunacak? Mesela faizi mi savunacak? Bunlara izin verilemez. Çünkü bunların kötülüğü ortadadır. Bunu anlamak için Müslüman olmaya gerek yoktur. Bütün insanlar bunda müttefiktir. Herkes yanlış yolda, ben doğru yoldayım, böyle bir şey kabul edilemez.